Başla. Hepinize merhaba. Cümleten selamun aleyküm Kinoloji TV izleyicileri. Gene köpeklerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Elimizdeki güdük soyu bir dişimiz. Ters maske bir dişimiz. Maskesini buradan görebileceğiniz gibi ters maske. Soyak olarak da Görede Ali Aydoğmuş'un Çilin torunu olur. Köpeğimiz yavrudan çıkalı 3-4 ay oldu. Kızanı yakın. 1-2 aya kalmaz. Kızanlayacak. Sırayla köpeklerimizi gene gösterelim. Evet arkadaşlar. Köpeğimizin ismi Duman. 33 aylık. Nevşehir. Kırık soyu. Kırık soyundan bir köpeğimiz. Boy olarak aşağı yukarı 86-87'si var. Ayağında ufak bir yarası var. Tedavi aşamasındayız. Onu tedavi ediyoruz. Gel. Dişinin yanından da boyu anlaşılacağı üzere <clears throat> bayağı yüksek bir köpek. Daha yeni aldık. Yeni bir köpeğimiz. Daha alışma aşamasında. Biraz bizden ürküyor, tedirgin oluyor. Ama alışacak. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Gel artık. Evet arkadaşlar. Destanı daha önceden tanıtmıştık. Destan 3,5 yaşında. CORC soyu, Kovboy soyu ve Ispartalı Karagümrük soyu mevcut Destan'da. Nasip olursa yine maske dişimizi de Destan'la eşleyeceğiz. Arkadaşlar buradan bir sürprizimiz olacak. Destan'la maske dişimizin eniklerinden çıkan bir çift eniği hediye edeceğiz. Kanalımıza abone olan talihli kişiye kurayla canlı yayında kurayla hediye edeceğiz. İkisini saracağını düşünüyoruz. Destan 83-84 santim. Çok kalın bir köpek. Şu an dişileri çektiğimiz için bayağı bir zayıfladı. Tamam. İkisi bakalım nasıl çıkacak, çok merak ediyorum. Hayvanımız çok uzun boylu değil. Çok kısa boylu da değil. Orta sikletli bir hayvan. Ama fizik yapısı falan kusursuz. Çok düzgün bir fiziği var.
Baba sarmalı kuyruk, anne de sarmalı kuyruk. Bunlardan çıkacak eniklerin %90'ı eminim ki sarmalı kuyruk olacaktır. Görüntüsü güzel köpekler çıkacaktır. Dişimizin kızanı da yakın. Zaten belli. Erkek de falan oynaşmaya başladı artık. Çek çek hemen.
Başladım.
Evet arkadaşlar. Gene söylüyorum. Lafımın arkasındayım. Destanın bir çift eniğini kanalımıza abone olan talihli bir kişiye çekilişle belirleyeceğiz. Ve bir çift eniğini hediye edeceğim. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Değil mi oğlum? Damızlık olarak kullandığımız bir hayvan. Görüyorsunuz insana çok yakındır. Çok sevecendir. Değil mi oğlum benim? Destan. Bu fizikte, bu ebatta, bu kalınlıkta böyle hayvan bulmak kolay değil. Aferin benim oğlum. Gel bakayım. Gel. Tosuncuk, tosuncuk. Destan. Şşt. Ne oldu lan? Üstümü de batırdım. Eşek. Evet arkadaşlar, koca kafadır Destan öyle. Dışarıda görülen sokak köpekleri gibi değildir. Özel bir hayvan. Çok özel bir hayvan. Gene söylemiştim. Bozçoban köpeği klasmanında gençler kategorisinde derecesi var. Geçen seneden için. Bu sene şampiyonu koronadan dolayı katılamadık. İnşallah şey olursa tekrardan şampiyonalar olursa, güzellik yarışmaları olursa destanımızı götüreceğiz. Gene umutluyuz. Değil mi oğlum benim? Destan! Gel bakayım. Aferin benim oğlum. Aferin benim ayıma. Destan! <laughs> Şşt oğlum lan.
Kapatıyorum.
Kapat abi.